Gökyüzünün en parlak yıldızlarından biri olan Betelgeuse, yüzyıllardır hem gökbilimcilerin hem de meraklı gözlerin dikkatini çekmiştir. Bu kırmızı süperdev, evrenin en büyük ve en parlak yıldızları arasında yer alır. Ancak Betelgeuse sadece büyüklüğüyle değil, aynı zamanda yakında gerçekleşebilecek bir süpernova patlamasıyla da bilim dünyasında büyük bir merak uyandırmaktadır. Gelin bu kozmik canavarı daha yakından tanıyalım ve evrenin en şiddetli olaylarından biri olan süpernovalar hakkında daha fazla bilgi edinelim. Samanyolu'nda yer alan bu kırmızı dev, mavi dev, Rigel'den sonra avcı takım yıldızının en parlak ikinci yıldızıdır. Dünyaya en yakın kırmızı süperdev yıldızlardan biridir. Bu devasa yıldız, Güneş'ten kat kat büyük ve o kadar parlak ki çıplak gözle bile rahatlıkla görülebilir. Betelgeuse yaklaşık 700 ışık yılı uzaklıktadır. Bu yıldızdan gelen ışığın dünyaya ulaşmasının yaklaşık 700 yıl sürdüğü anlamına gelir. Bu nedenle gece gökyüzünde Betelgeuse'u görürseniz yaklaşık 700 yıl önceki halini görüyorsunuzdur. Betelgeuse ayrıca çıplak gözle görülebilen en büyük yıldızlardan biridir. Güneşin yaklaşık 700 katı büyüklüğünde ve yaklaşık 15 katı daha kütlelidir. Aslında Betelgeuse o kadar büyüktür ki Güneşin yerine konulacak olsaydı, yıldızın dış atmosferi Güneş sisteminin 5. gezegeni olan Jüpiter'in yörüngesini içine alırdı. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars ise yıldızın içinde kalırlardı. Betelgeuse büyük ve parlak olmasına rağmen aslında o kadar sıcak değil. Yüzey sıcaklığı yaklaşık 3300 santigrat derece. Güneşimizin yaklaşık 5500 santigrat derece sıcaklığındaki yüzeyinden daha soğuk. Yaklaşık 10 milyon yaşında olan Betelgeuse, 5 milyar yıllık güneşimizden çok daha gençtir. Ancak yaşamının büyük bir kısmını hidrojen yakarak geçirdikten sonra helyum yakmaya başlamış ve giderek genişleyerek bir kırmızı süperdeve dönüşmüştür. Kırmızı süperdevler evrimlerinin son aşamasında olan yıldızlardır ve yakıtlarını tükettikçe giderek kararsız hale gelirler. Bu nedenle de güneşimizden çok daha genç olmasına rağmen daha kısa bir ömre sahip olacaktır. Betelgeuse düzenli aralıklarla parlaklığında önemli değişimler gösterir. Bu değişimler yıldızın iç yapısındaki titreşimlerden kaynaklanır.
Ancak son yıllarda gözlemlenen parlaklık düşüşleri, yıldızın yakıtını tükettiği ve çökmeye başladığı yönünde önemli bir işaret olarak değerlendirilmektedir. Yıldızın yüzeyinde büyük lekeler ve patlamalar gözlemlenmiştir. Bu aktiviteler yıldızın iç yapısındaki kararsızlığın bir göstergesidir. Çapı zamanla genişleyip daralmaktadır. Bu durum yıldızın iç basıncındaki değişimlerle ilişkilidir. Ayrıca Betelgeuse'un spektrumunda gözlemlenen değişimler, yıldızın evrimleştiği ve iç yapısının değiştiği yönünde önemli ipuçları sunar. Bu süreci daha iyi anlayabilmek için yıldızların evrimine bakmamız gerekiyor. Yıldızlar, genellikle bir moleküler bulut içindeki gaz ve tozun yerçekimi etkisi altında çökmesiyle doğarlar. Bu çökme süreci, gaz ve tozun yoğunlaşarak yıldızın çekirdeğini oluşturmasına yol açar. Yıldız, çekirdeğindeki hidrojeni helyuma çeviren nükleer füzyon reaksiyonlarıyla enerji üretir. Bu ana dizideki aşama, yıldızın en uzun süren evresidir. Ana dizideki yıldız, hidrojenin tükenmesiyle genişleyerek kırmızı dev aşamasına geçer. Bu aşamada yıldızın dış katmanları uzaya doğru fırlatılabilir. Yıldızın çekirdeğinde artık hidrojen kalmadığında daha ağır elementlere dönüşüm başlar. Bu dönüşüm çekirdeğin çökmesine ve içerideki basıncın artmasına neden olur. Daha küçük yıldızlar çekirdeğindeki çökme sürecinde dış katmanlarını uzaya fırlatır ve içeride sadece sıcak ve yoğun bir çekirdek bırakır. Bu çekirdek beyaz cüce adı verilen bir nesneye dönüşebilir. Beyaz cüceler etraflarındaki maddeyle etkileşimler sonucu gezegenimsi bulutsular oluşturabilir. Ortalama kütledeki yıldızlar enerji üretimini sürdüremez ve giderek soğur. Sonunda beyaz cüce haline gelir ve zaman içinde soğuyarak siyah cüce adı verilen bir nesneye dönüşür. Büyük kütleli yıldızlar kendi ağırlıkları nedeniyle hızla evrimleşirler. Hidrojen tükenene kadar devam eden nükleer reaksiyonlar bu yıldızları ana dizide daha kısa bir ömre sahip kılar. Yani büyük kütleli yıldızlar diğer yıldızlara oranla daha az yaşarlar. Hidrojen tükenmeye başladığında büyük kütleli yıldızın çekirdeğinde ağır elementlerin oluşumu başlar. Bu aşama yıldızın çekirdeğindeki nükleer reaksiyonların sonunu işaret eder. Yıldızın çekirdeğindeki nükleer reaksiyonların durması, yıldızın kendi ağırlığı altında çökmesine neden olur. Bu çökme, yıldızın dış katmanlarını uzaya fırlatır ve etkileyici bir süpernova patlamasına yol açar.
Süpernova patlaması sırasında yıldızın çekirdeği inanılmaz derecede yoğunlaşır. Protonlar ve elektronlar birleşerek nötronları oluşturur. Ortaya çıkan bu yoğun nötron yıldızı bir şehir büyüklüğünde ancak milyonlarca ton ağırlığındadır. Nötron yıldızının oluşabilmesi için süpernova patlamasından hemen önce büyük kütleli yıldızın en az 7 ila 8 güneş kütlesine sahip olması gerekmektedir. Patlama sonucu çekirdeğin kütlesi her zaman yaklaşık 1,44 güneş kütlesinden büyük olmalıdır. Eğer çekirdek 3 veya daha fazla güneş kütlesine sahipse, oluşan sonsuz yoğunlukta çekirdek kendi içine çöker ve kara delik oluşur. Betelgeuse ile ilgili mevcut bilimsel verilere göre yıldızın süpernova patlaması sonucu bir nötron yıldızı oluşturacağı düşünülmektedir. Betelgeuse, Dünya'ya yaklaşık 700 ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Bu, kozmik ölçekte oldukça büyük bir mesafe. Bu nedenle Betelgeuse'un patlaması, Güneş sistemimiz üzerinde doğrudan ve zararlı bir etki yaratması beklenmiyor. Evet, doğru duydunuz. Bu devasa patlama, dünyayı etkileyecek kadar güçlü olmayacak. Neden mi? Çünkü patlamanın etkileri uzayın derinliklerinde yayıldıkça zayıflayacak. Tıpkı bir taş havuz suyuna atıldığında dalgaların kıyıya ulaştıkça küçülmesi gibi. Ancak bu patlamanın tamamen etkisiz olduğu anlamına gelmiyor. Patlama sonucu ortaya çıkan yüksek enerjili parçacıklar dünyanın atmosferine ulaşabilir ve kısa süreliğine kozmik ışın seviyesini artırabilir. Bu durum uydular ve iletişim sistemleri üzerinde küçük çaplı etkiler yaratabilir. Ayrıca gökyüzünde muhteşem bir ışık gösterisi sunarak gece gökyüzünü aylarca aydınlatacaktır. Kısacası Betelgeuse'un patlaması dünya için herhangi bir tehdit oluşturmayacaktır. Betelgeuse, evrenin en gizemli ve büyüleyici yıldızlarından biridir. Bu devasa yıldızın geleceği ne olacak? Yakında patlayacak mı? Bu soruların cevaplarını bulmak için bilim insanları çalışmalarını sürdürüyor. Biz de bu heyecan verici keşiflere ortak olmak için gökyüzünü gözlemlemeye devam edeceğiz. Unutmayın, evren her zaman yeni sürprizlerle doludur ve keşfedilmeyi bekleyen birçok gizem barındırmaktadır.